Kan şekeri düşüklüğü nedir? Herhangi bir nedene bağlı olarak vücutta kan şekeri eksildiği zaman ortaya çıkan durumdur. Kan şekeri düşmesi neden olur? Şeker hastalığı, uzun süren egzersizler, uzun süre aç kalma, mide ya da bağırsak ameliyatı. Kan şekeri düşmesi belirtileri. Ani kan şekeri düşme belirtileri. Terleme, hızlı nabız, titreme, yorgunluk, bulantı, aniden acıkma hissi şeklinde sıralanabilir. Kan şekeri yavaş yavaş ve uzun sürede düşerse, baş ağrısı, konuşma güçlüğü, görme bozukluğu, uyuşukluk, kafa karışıklığı, şuur kaybı gibi durumlar gerçekleşir. Kan şekeri düşüklüğünde ilk yardım nasıl yapılır? Hastanın genel durumunu değerlendirin. Bilinci yerindeyse şekerli su verin. Belirtiler on beş yirmi dakikada geçmiyorsa, sağlık kuruluşuna başvurun. Bilinci kapalı ise koma pozisyonu vererek yardım çağırın. Kan şekeri düşük ya da yüksek olsa da iki kesme şeker almasını sağlayın. Bunun gibi daha fazla içeriğimizin gelmesini istiyorsanız, lütfen kanalımıza abone olmayı,